Selam arkadaşlar. Arkadaşlar biz Türkiye'den geldik. Daha yorgunluğumuz çıkmadı. Yani daha dinlenemedik. Yukarıdaki işimizi bitirdik. Şimdi aşağı bahçeye indik. Bahçeleri yapacağız. Bahçeler bak ne duruma girmiş. Bakın bir. Otlanmış. Hep içinde. Gerçi bahçede bu sene çok iyi olmamış ama. Fazla bir şey yok. Az bir biberim var. Biraz fasulyem var, işte onlara bakacağım. Ondan sonra da Türkiye'de getirdiğim şeylerimi de dışarı koydum biraz kurusun diye. Bunları toplayacağız bugün. Ondan sonra bahçemizi temizleyeceğiz, süpüreceğiz, sileceğiz. Arkasında da mısır getireceğiz, pişireceğiz. İşler devam yani. Full devam. <laughs> Hadi bakalım. Ben kızlar bizim e, bağın üzümü bahçeden. Ama bu sene üzüme hastalık girmiş herhalde ya. Biraz şey olmuş. Toplanacak bunlar. Daha döker mi fasulye? Zor. Ama tohumu çok güzel bak. İşte burada da zamanı geçti mi hemen böyle oluyor, kötü oluyor. İyi, ne güzelmiş. Neyse ne çıkarsa artık şansımıza. Nur bunlar acı işte.
He, onlar acı.
Bunlar acı.
Bir de açık renkliler acı.
Onlar acı, bir de şuradakiler var ya.
He.
Onlar acı. Ben onları Yedegül'den getirdim acı olarak.
Aynen onlar çok.
Şunu bir yıkayayım. Neyse. Şunlar da genelden oraya götür böyle. Oradan götürüyorum. Hadi şimdi fasulyemizi toplayalım. Önce toplayalım, sonra temizleyelim. Önce toplayış. Hasılatı.
<laughs>
Bunu denesini alırsa. Öyle de bir büyümüşler ki içinde. Bunların denesini alırız. Ama yine de biraz oldu değil mi? Nur ağa topladınız yani.
Oldu oldu. Hı hı. Ben yemek yaptım.
He. Ben gitmeden de topladıydım iki üç kere.
Hı hı. Yemeği çok güzel oluyor.
Tadı evet, tadı tazeydi.
Tabii ben topladığım zaman daha tazeydi.
Şimdi biraz kartlaştı işte.
Şunları alın da. Tohum olmaz da burada. Tenelerini alırız. Ufakları var ya içinde.
Hmm.
Bunlar büyür daha.
Sonra sökeceksin mi bunları anne?
He?
Sonra sökeceksin mi?
Bunlar biraz daha dursun.
Duracak biraz da.
Daha içinde ufakları var ya.
He.
Onlar büyür. Bunlar biraz daha durun. Daha hava daha da sıcak. Salatalığı sökerim, onun yerine ıspanak yap.
Hı hı.
Bizim içindekileri toplayayım da yağmurlu ya hava kötü olur.
Hmm. Ay bir bastık bir hava var.
Çok hem de yağmur var ya onda.
Ben sıcak bastı.
İşte.
Tam ortada.
He, dolu içi de.
Armut. De ki bir tane yemiş midir?
Oradan mı?
He.
Nasıl zaman alacaksınız ya?
Yo yo adam yemiş midir diyor.
Ha, onlar biraz zor. Ağaçta durduruyor.
Dikiyorlar, yemiyorlar.
Şu elma ağacının da bu he, şeyi var mı bu sene?
Biz olsak bizimkiler özünü çıkarır. <laughs>
Elma var mı ağacında?
Vardı. Aa, baksana hala duruyor.
Sanki çok yok kız Nur orada.
E döktü hep.
Hı.
Bir de Adem iki tane çubukla <laughs> salladı bizim bahçeyi.
Yok, istese Adem onlar veriyor. Onlar iyiler.
Yoklar ki sanki evde kimse yaşamıyor.
Ay adam yok ki adam.
Çıksalar da isterdik çünkü Zeyn çok istedi.
Hmm.
Hı, yaptı. Biz de şey yapamadık. Adamlar da yoktu. Mecbur aldık öyle.
E, o adam şey yapmıyor.
Neyse göz akardı. <laughs> He.
O adam öldü ya. Da oğlu var da oğlu da hep burada değil. O adam çok iyiydi de yazık. Öldü işte. Hastalık. Oldu.
Günaydın.
Hadi gel bak. Bak. Bak Zeyno Aslan da fasulye topluyormuş. Benim oğlum de gelmiş bahçeye bak bak burada ne varmış bak.
Günaydın.
Aa! Onun onun gözü topta. Ne vermiş top? Ha? Ha. Hani gol? Hani gol? Ha gol. Hadi gel gol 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 yapalım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi gol. Gol. Sen de vur.
Yere bir indirdik mi ağlayacak. Hadi gol. Hadi vur. Vur ayakla vur. Öne doğru, öne doğru, arkaya değil. Gol, gol, gol. Çok bekle bir dur. Bekle bir. Ha, bak. Dur. Dur, dur, dur.
Ah, gitti top.
Dur.
Gel.
Hadi.
Gel top gel.
Hadi.
Gel.
Hadi gidelim. Gel, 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 gel.
Gel.
Ay, kız bu çok tatlı. Kız bu çok tatlı. He? Bu bal, bal, bal.
Gel.
Paşa bu paşa.
Gel. Gel. Gel.
Hadi ya.
Gel top gel.
Daha onun gözü top.
Babaannenin az işi vardı zaten. <laughs> Sen eksiktin.
Ah. Dur şu topu şu tarafa atalım bir. Dur bu görmesin ama. Görmesin. Hop. Git şuraya ha.
Babaanne Mauro Icardi.
<laughs> Titi. Titi. Hadi gel üzüm alalım. Zeyn Aslan üzüm tutsun. Ay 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 ay. Çok güzelmiş. Gerçi bu iyi bu üzüm.
He? Evet.
Ay bak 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 üzüm üzüm. Üzüm. Hadi tut. Sen de tut hadi. Aslında götürme, ben vereceğim sana. Ha, tut öyle.
Niye mamam?
Tut. Burada yıkayalım yiyelim. Yıkayalım yiyelim. Çok güzelmiş bak. Ay anne bak anne.
Dişleri. Ay çirkin.
Çok güzel, çok güzel. Hadi hadi. Kopar tut ha, sen tutacaksın ha, tut. Sıkı tut öyle. Bak o da uçtan. <laughs> Hep döktün döktün. Bak. Yap baba atma.
Atma annem, attı yapma anneciğim, o mamam mamam.
Bakın ay çok güzelmiş bak bak bak. Bak bak üzüm. Oo, uykuda kalktı ya. Çok seviyor dışarıyı, çok seviyor. Hadi gel burada verin. Ezme ezme git. Hadi kızım. Hadi gel. Aha. Ah ah. Suyunu. Gel buraya. Gel buraya. Abu. Abu ne varmış burada? Bak bu bahçemiz temizlenecek. Yıkanacak buralar hep. Buralar hep cicik olacak. Zeyn Aslan burada oynayacak.
Oo. Üzü ekşi. Ay.
Hmm. Sen ne yiyeceksin? Ne? Domatesi. Domatesi versem eline bluzunda çıkar lekesi domates herhalde.
Ah.
Anne anne. Anne yedi ya. Kız yedi ya. Anne yedi kopardı. Ama dişleri var hemen kopartıyor. Kopartma böyle ye böyle. Seni.
<laughs> Ne çabuk koparttın öyle lan. He? Hmm. Çok güzel.
Yukarı çıkınca hemen şuralara leke çıkarıcı sıkayım da.
He.
Ta çorbanın lekeleri duruyor.
Kızı. Dur suyunu yapsın. Ay.
Ben de yedi lakadanak yuttu zannettim.
<laughs> Yo yo basın.
<laughs> Nerede parçası ya?
Çok gelince aha, aha.
<laughs>
Çıkarttı. Tut. Hmm. O şey olsaydı içine koyardık o zaman korkmazdık.
Aynen. Ay onu unuttum, getirmedim.
Hı. Çıkar çıkar. Çıkar. Bak büyüğü ağzına gelince çıkartıyor geri.
He.
Suyunu kopartma.
Senin ağzına kibar kibar.
Kızım biraz da kirli kirli olalım. Bir şey olmaz. Kir de lazım.
Erkek.
Değil mi?
Erkek.
<laughs> Korkuyorum ki kopartır diye. Hmm. Onu girmez.
Ay bu sinek de bana bir geliyor ya.
Karınca karınca.
Of.
İstemiyor musun? Hadi gel ağzını yıkayayım. Ha, daha istemiyorum. Hadi gel bir suyu açalım. Suyu açalım. Suyu açalım, bir ağzımızı yıkayalım. Suyu açalım. <laughs> Üstünü ne yaptın? Biz temiz üstünü ne hale getirdim bak. Gel gel gel.
Ben açayım suyu.
Aç. Dur bir de hortumu vereceğim bak. Ay. Oh. Bakın bir. Ama bunu bunu battı battı su.
Hmm.
Olsun değiştiririz değil mi? Hemen değiştiririz. Ha birazcık böyle bahçede çalıştığım belli olsun. Oğlu çalışıyor bahçede. Hı? <laughs> İş yaptık bak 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 bak. Kirli kirli iş yaptık biz. Ne yaptık? Kom. Kom. Gel. Bak biliyor ki Adem bunları yukarı kaldırıyor ya.
He.
Hop yapalım hadi.
Aa, onlar da arada ba Allah. Ay şunun tatlılığına dur bakayım gösterebilecek miyim?
Varlar mı orada?
Aydır netlemedi.
Ha oradaymış gel. Gel şuradan bakalım.
Ha.
Hadi.
Allah'ım yerim seni yerim.
Şimdi gel gel gel.
Ay geldi buraya geldi.
Bak ulan var mı yok mu?
Hey. Pişt. Yerim seni.
Al al.
Fare surat.
Var mı orada?
He, burada aradalar.
Ha oradalar. Bu tarafa gel onlar gelir.
Gel. Gel.
Judy, Foxy come. Tamam. Hav hav var mı orada? Hav hav. Foxy.
<laughs>
O gördü herhalde gördü.
Gördü gördü.
Ha. Oh, oh, oh.
Hu. Hav hav.
<laughs> Yandan yandan vuruyor.
<laughs> Nerede hani hav hav?
<laughs>
Hadi bir daha. Bir daha vur.
Senin bacağını.
<laughs> Gel. Hav hav. Gel ya. Allah Allah. Nereye gitmişler bunlar? He? Ha nereye gitti? Yapayım. Bakın arkadaşlar bahçede. Bugün bahçeyi temizledim, topladım işte. Çıkan bunlar. Bir yemekli fasulye çıkar işte, yeter. Temizlerim onu. İçinde çekirdeğini de alırım. Biraz domates çıktı. Salatalığımız çıktı. Evet, fasulyemiz güzel ama. Tohumu güzelmiş. Öyle. Biberimiz var. Onu da melemen yapacağım. Kışlık melemen yapacağım yani. Acılı, tatlı karışık. Bu da bizim üzümümüz. Üzüm, bu, bu sene hastalık var üzümde. Ama güzel tadı var. Bunları temizleyeyim. Yapınca yine size çekeceğim. Hadi arkadaşlar şimdi bahçede topladım biberlerimi. Getirdim, yıkadım. Temizledim. Melemen yapacağım. Kışlık melemen yani. Şimdi onları doğrayayım, tencereye alayım. Ondan sonra size de göstereyim. Artık gayrı kış hazırlığı da başlıyor yavaş yavaş gayrı burada. Bunu yapacağız. Turşularımızı yapacağız. Sırayla hepsi olacak. Bugünlük melemen yapayım. Size çekerim. Biberlerimizi doğradık şimdi. Ondan sonra bunu yağını ekleyelim. Kavrulsun. Hadi bakalım şimdi de domatesimizi soyduk. Onları doğrayalım. Ondan sonra yavaş yavaş melemenlerimizi yapıp bitirelim. Bakın arkadaşlar biberlerimiz de kavruldu. Şimdi domatesini ekleyeceğim. Şöyle katalım. Ondan sonra bunu karıştıralım. Şimdi karıştıralım bunu. Ondan sonra bu pişsin. Bilmiyorum, görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Biraz yağ az gibi geldi. Yağını ekleyelim biraz daha.
Kapağını kapatalım, biraz pişsin. İyicene kavrulsun bu. Kızlar şeyimiz kaynadı. Az limon tuzu azıcık atacağım. Az bir şey atacağım bozulmasın diye. Çünkü melemen çok az olacak. Tuzumuzu atacağız. Hem kaya tuzu hem de normal tuz atacağım biraz. Arkadaşlar melemenim pişti. Bunları şişeme, şişelerime doldurayım. Ondan sonra bugünlük yeter, yoruldum artık. Hadi hayır. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar bakın, melemenim bitti. Şişelerime doldurdum. Üç tane şişem oldu. Yeter bunlar da. Çok da güzel oldu. Nasıl da güzel görünüyor. Maşallah maşallah. Hadi bakalım, şimdi sırada turşularımız var. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın, bahçemin temizliği daha devam ediyor. Bakın bir bahçeyi biraz temizledim. Şimdi bu etrafı temizliyorum. Ha, buraları siliyorum. Masalar, sandalyeler. Hep batmış iyice. Toz olmuş, örümcek olmuş. Onları biraz temizleyeyim dedim. E, bizim ev sahibi bir de bana şömine takmış. Şey, şömineme çadır takmış. Dakika görünüyor musun ki? Şöyle şey yapmış ki yağmur vurmasın diye. İyi fikir. Adam iyi düşünmüş. Temizleyeyim. Ondan sonra mayalı ekmek yapacağım burada. Ha, yufka ekmek yapacağım. İşte bir şeyler olacak burada bahçede. Şimdi bu sandalyeleri bir sileyim. Hep toz olmuş, toz. Kızlar sandalyelerimi neyim yıkadım, temizledim. Bir yerim kaldı. Süpüreyim, bitiyor. Ondan sonra şurada bir de süpüreyim de temizlensin. Hep pislenmiş, ne pislenmiş. Çöp, yapraklar hep buraya gelmiş bahçeye.
Yapmasan olmuyor. Mecbur temizleyecek. Temizleyelim de temiz temiz oturalım içinde. Daha bu bahçede çok işler yapılacak. Çok. Hamurlar olacak. Ondan sonra mısırlar pişecek buradan. Arkadaşlar temizliğim bitti. Şimdi bahçeye bir su dökeyim. Ondan sonra yukarı çıkacağım. Böyle biraz sulayalım. Görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar bitti, bahçemi temizledim. Fasulyemle biberim tabii ki duruyor, domatesim. Daha içinde var onlar. Biraz daha dursun, ondan sonra kuruyunca sökeriz. Bakın bir şöyle temizliğimi yaptım. Güzelce bahçemi temizledim. Yapraklarını, örümceklerini, her şeyini temizledim, sildim. Şöyle seni. Burayı da artık ekmek yapınca açacağım. Ev sahibi yağmur vurmasın diye takmış. Üstünü kapatmış yani. Güzel oldu, temiz oldu. Hadi bakalım. Görüşürüz. Boş ver, mangalımızı yakak, bir mısırımızı pişirek. Ondan sonra bir kalkmadan kalkarsa hızlı yapar.
Bugün de hava çok soğuk.
Hava iyi olsaydı.
Acayip soğuk hem de. Mısır yapacağız sonra
Sonra arkasında da mangal. Et, köfte pişireceğiz.
aynen mangal.
Bak, mısırlar da hemen kurumuş.
Ya.
Da çorbalık yapacağız yani, pişirip çorba. Mısır çorbasını yapayım ya ben, onun için tazelerinden de yeriz varsa içinde.
Aha. Ya. Oh, nasıl güzel yanıyor.
Bak yeşil yani.
Almanya'nın havasına güvenilmiyor ki. Bir bakın yaz, bir bakın kış. Şimdi baksana soğuk ceketler var üstümüzde kol.
Aynen öyle.
Neredeyse koltuk giyeceğiz.
Çok soğuk. Bugünden sonra biraz düzeliyor ama.
He, biraz düzeliyor da.
Hı hı.
Soğuk da oldu mu tam oluyor. Şunlar tutsun.
Şu da Zeyn Aslan'ın domatesi düşmüş. Şurada köfteler var. Şurada da etler. Bunları pişireceğiz. Yukarıda yiyeceğiz. Bir de mantar.
Mangala gelin mangala. Bir tarafta mısır, bir tarafta mangal. Bak mısırlarımız da pişiyor. Bunları bir, böyle az pişireceğiz. Çorbalık yapacağız. İşte mısır çorbası yapayım ya. Bundan oluyor işte. Ama bunu yaktık. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bak etimiz pişti bir taraftan. Mısırımız bir taraftan pişiyor. Hem et mangal hem e, mısır pişiriyoruz. Mısırları çorbalık diye pişiriyoruz. Size bir gösterelim bakın. Bunlar soğusun. Bunları böylece ne? Tenesini ayıracağız, buzluğa atacağız. Kışın çorbalık diye pişireceğiz. Mısırlarımız pişti. Bunlar soğusun. Bunların denesini çıkartacağız, buzluğa atacağız. Kışın çorbasını yapacağız. Tamam, bu videomda bu kadar oldu. Bahçeyle, mısırla, mangalla geçti. Bir dahaki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi.
Kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi de unutmayalım.
Hayata. Aynen, onu da unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Teşekkürler. Hadi bye.